Biliyorsunuz bu istifalar ve yapılan açıklamalar. O yüzden Gürsel Tekin'in bu açıklamayla istifası C H P'yi nasıl etkiler sizce? Hiç etkilemez de diyebilirsiniz ama öyle olur mu olmaz mı?
Ya öyle etkilenecek falan bir ortam yok. Burası yani Balkan Savaşları'ndaki Osmanlı gibi. Yani bu, bu bütün siyaset kurumu ya.
C H P.
Aynı zamanda şeyleri de anlamıyorum ben. Yani bu bir siyasetçinin egosu, kibiri filan.
Ha, bu kibirli bir açıklama mı?
Yani hayır, hayır yani bir, ya şimdi bunu yani seçilse söylemeyecek. E şey, bu, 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 bu yani etik değil.
Evet. O da samimi ol- oluyor mu? O da ayrı bir konu.
E yani ayrıca nedir bu? İlla olayım, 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 olayım diye.
Bir de yıllarca sonuçta C H P'de yer almış, görev almış isimler yani.
Hayır ya mesela ayrıyeten de ya şimdi şu Cumhuriyet Halk Partisi falan diyor.
Bu kez almasa ne olacak?
Bütün Cumhuriyet Halk Partisi'nin parasını verdiği kanallarda sansür var ya. İşte benim ne konuştuğum belli ama orada yasak uyguluyor. Aynı zamanda Anayasa Mahkemesi karar veriyor. Bakıyor adamlar hukuk savaşı yapsa sahip çıkacak. Aa, mesela antipati ve sempatiye göre tavır alıyor. Demek ki meselesi hukuk değil, demokrasi de değil. E o zaman ne? Hazineye çökmek.
O zaman haklı mı oluyor Gürsel Tekin bu söylediklerini sizce?
Hayır ama bunu daha evvel söylüyor. Ayrıyeten de yani sırf e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, <laughs> çok güzel söyledi Sayın Bakan. Söylediği çizgiye gelebilmesi için başka şeyler tartışması lazım. Hala Türkiye'de belediye diye bir şey yoktur. Yani bu çok fazla Türkiye'yi yakından izlemiş. Ya, yaşım bir yere geldiği vakit çok sıkıcı bir yer burası ya. Çok sıkıcı. yüz yirmi yedinci maddesi var anayasanın. Hı hı. Merkezi vesayet devam ediyor. Bununla ilgili hiçbir tartışma yapmadan belediyeye geldiğim vakit zaten yapacağın şeyler belli. Bin yıl evvel tartışıyorduk biz.
Şimdi biraz evvel söylediğim oydu. Yani yerel yönetimlerle ilgili ne düşünüyorsun?
Ha yani bunu evet evet. E, abi yani bir tek bak otuz yıl önce biz bunlardan çok daha ileri noktada Türkiye'nin değişimini konuşuyorduk. Ya mesela bir tek yerde görmüyorum. E, genel bütçeden belediyeler kaç pay alır? Yüzde kaçını alır? Bu demokratik ülkelerde nedir? Niye vergi salma işi kıyasladığım vakit ne bağlamdadır? Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi Karabatak gibi bir gelir bir gider. Avrupa Konseyi yerel yönetimler e, e, şartının hangi maddeden bazen kaldıracağım der, bazen kaldırmayacağım der.
Şartı.
A K P alem iki bin ikide tamamen kaldırıyor. Sonra iki bin yedide mırıngını yapıyor, sonra unutuyor.
Mehmet Bey, yalnız şimdi Gürsel Tekin'le açtım ama şuna, şuraya getirmek istiyorum. Seçim güvenliği meselesi. Yani tamam istifa etti ama Gürsel Tekin dediğimizde önemli görevlerde bulunmuş. İşte mesela Canan Kaftancıoğlu dediğimizde nasıl bahsediyorsak iki bin on dokuzda İmamoğlu'nun kazanmasında sandıkları terk etmeyip örgütlerle uyumlu çalışan isimlerden biri olarak görüldüğü için hani Gürsel Tekin'in bu C H P içi dengelerde nasıl bir etkisi olur istifasının?
Ya bak ben, ben sana daha, daha öte bir şey söyleyeceğim.
Onu özellikle sormak istedim.
Yani bu hayatın protokolleri vardır.
Yani senin manevi ağırlığın makamların üstünde olabilir. Hiçbir makama tenezzül etmeden de o ülkede ikti, kendinin iktid, başkasının iktidara, başka bir pozisyona e, medet ummayacak gibi bir iktidar.
Çalışabilirsin C H P için. Hı hı.
Bak bilim adamların vardır, yazarların vardır, düşünürlerin vardır, sanatçıların vardır. Ben gideyim de niye orada bilmem çok önemli görevler yaptıktan sonra başka bir pozisyona talip olayım? Ama Türkiye'de siyaset öyle bela bir iş ki yoksan yok muamelesi yapıyor. Yani işte sen televizyona çıkartmıyor, gazetede göremiyorsun, adın hiçbir yerde geçmiyor. Nerede peki sabah akşam bu adamları konuşuyoruz? Siyaset konuşuyor. Siyasetteysen de sabah akşam e, o çok iyi geliyor sana ya. Harika, her yerde ben varım. E şimdi bu
Bazı siyasetçiler de mesela biz de davet ediyoruz, gelmiyorlar ya da hiçbir yere çıkmıyorlar. E, Ankara'da odalarında oturmayı tercih ediyorlar.
onlar partinin genel merkezden genel genel merkezden izin
O da ne kadar doğru bilmiyoruz açıkçası.
O da böyle yapalım.
alamıyorlardır.
Hmm.
Yani bunun bir başka boyutunu söyleyeyim. Entelektüel bir başka boyutu yoktur Türkiye'nin. Yani e, bilmem e, sanatçıların, mimarların, e, yazarların, bilim adamlarının etkin olduğu kulvarlar yoktur. Mesela işte televizyonu düşün. Burada ne başka alan açılan hayatın çok farklı alanları yok ki. Sabah akşam siyaset konuşuluyor. E insanlar da var olmak istiyor. Allah kahretmesin, bir de bir de selfie bulundu.
Bizde her şey siyasetten geçiyor.
Herkesin egosu çok önemli, kibri çok önemli. E şimdi o zaman ne oluyor? Orada var olmanın bir de meslekte başarılı olup olmama gibi bir kriter yok.
Hı hı.
Yani e, Bahattin Yücel'in söylediği gibi <laughs> kriteri bir şekilde evrensel düzeyde değil. Şimdi Türkiye'de bu kadar çatlama patlama, çöp patlamıştı ya. Depremde bu kadar adam ölüyor. üç yüz kişi öldü Japonya'da aynı depremde. Bu bugünkü yaşanan skandal. Şimdi bunların sorumluları hala orada kalmaya, seçilmeye devam ediyor. Ölçüsü yok, denetimi yok. Yani Türkiye'de çok radikal, çok derin, hiçbir yerden hiçbir şey beklemeden, beklemeyen adamın özgürlüğü ve cesaretiyle bu siyaset kurumunu yerden yere vurarak demokratikleştirme aranışı dışında bir